Benim o benim.
Hayır benim.
O benim Ceylan'ım dedim.
Benim hayır.
O benim oyuncağım. Hayır benim benim dedim.
Hayır hayır.
Alacağım işte onu. Aa, aa, bırak.
Ben bineceğim.
Ya bırak. Ah, aldım işte. Al, al, eyvah.
Hmm, ne oluyor? Neyi paylaşamıyorsunuz?
Benim Ceylan'ımı almak istiyor.
Ama benim ceylanım da benim. Ben binecektim.
Hayır o benim oyuncağım. Ben almak istiyorum.
Kıyafetimi kopardı anne. Kıyafetimi kopardı. Bakar mısın?
Aa, istemeden yaptım demek isterdim ama o benim olduğu için ben kazanacağım.
Bir şey söyleyebilir miyim? İsteğiniz bu ceylanın bir şeye binmesi mi?
Hmm, hmm, evet. Evet.
Tatravalle mi binmesini istiyorsunuz?
Evet ama ben onu böyle tık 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 yapmak istiyorum. Çünkü benim o.
Hayır ben onu tıkı tık tıkı tık yaptıracağım. Benim o.
Ben yapacağım dedim sana.
Ben yapacağım. Ben ben ben.
Benim.
Hayır. Şşt. Birazcık sessiz olur musunuz? Birazcık sessiz olur musunuz artık?
Bu ses de ne böyle? Ne oluyor burada? Merdivenden inemeyecek kadar sinirlendirdiniz beni.
Anneanne kalktı.
Hop. Neler oluyor bakayım burada? Hı?
Ben binmek istiyorum buna. Ben anneanne ben. Hmm.
Uykumdan uyandırdınız beni. Çok sinirli olurum biliyorsunuz değil mi?
Benim
Ben size paylaşmayı öğretemedim mi küçükler?
benim elbisemi yırttı bak.
Nasıl olur? Ah, Ben yırtmadım. Sadece benim benim yaparken yırtıldı.
O yırttı anne, o yırttı, o yırttı anne.
Ama bu konu çok uzadı. Bu iş böyle çözülmez.
Geyiği paylaşamıyorlar. Sorun bu. Geyiği tatravalliye kim bindirecekmiş? Ben miymişim, oy muymuş, ben miymişim, oy muymuş, ben miymişim, oy muymuş?
Alacaksınız. Bir sen, bir sen. Bir sen, bir sen.
Hayır, onun bindirmesini istemiyorum. Sadece ve sadece ben bindireceğim.
Gördün mü anneannem benim kucağıma koydu. Oh canıma değsin bana verdi.
Hayır, benim kucağıma koyacak.
Yeter artık diyorum size çocuklar.
Anneanne.
Yeter. Nasıl susturacağım ben sizi? Hiç olmuyor böyle.
Ben onları nasıl susturacağımı biliyorum anne.
Hazır mısın?
Evet.
Anladım. Çocuklar.
Sık anne. Diğerine de sık anne.
Çocuklar. Ne oldu bize böyle yine mi?
Gidip banyoya bakalım. Hadi hemen aynaya bakalım.
Aa, böyle olmak istemiyordum.
Aa, çok tatlı olduk.
Böyle olmak istemiyordum.
Aman tanrım.
Aa, ona daha çok sıkmışsınız o benim olsun. Benim benim. Ah, aldım işte Aldım işte senden köpük aldım gördün mü?
Aa, köpüğe bakın. Ya alamazsın.
Olmayacak. Bunlar hep böyle didişip duracaklar.
Çok güzel kokuyor farkında mısın?
Dur, sakinleştiler.
Banyo yapalım mı?
Banyo mu?
Evet hadi yıkanalım. Üstümüzü başımızı temizleyelim.
Ya biz neden artık kavga etmeyelim?
Var mısın?
Biz iyi arkadaşız, iyi kardeşiz biz. Lütfen artık iyi olalım. Ben hep senin yüzünden böyle oluyorum.
İyi, iyi değil miyiz ki zaten?
Hep, hep senin. Ama bir şartla o ceylan benim.
Bak gene aynı şey yapıyorsun.
Evet ben yapıyorum galiba. Tamam. Ee, paylaşmayı öğrenmeye çalışacağım tamam mı?
Tamam seni çok seviyorum.
Ya.
Hadi gidip yıkanalım.
Elbisen için çok özür dilerim. <laughs> Birazcık komik olmuş.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Biz de anneyle anneanneye köpükten sıkalım mı?
Hii, Hem de onları çağıralım aşağıya.
Evet.
Tepeden sıkalım.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Ben şimdi saklanacağım. Sen de diğer uca saklan. Ben anne diyeceğim. Sen anneanne de.
Hmm.
Sonra da köpeği sıkalım. Var mısın?
Hadi.
Hadi.
Dur ben böyle geçeyim. Sen böyle geç. Heh, olduk mu? Olduk mu?
Tam aşağımıza çağıralım.
Tamam.
Aşağımıza çağırdığımızda sıkalım.
Hadi başlayalım. Hadi.
Biraz gizli olsun tamam mı?
Tamam. Hadi hazır mısın? Ama çok sıkalım onları. Çok kocaman kocaman.
Tamam hadi hadi.
Tamam mı? Ya kızarlarsa?
Aa, Kızarlarsa yapacak bir şey yok. Onlar da bize sıktı.
Doğru.
Kızamazlar.
Doğru.
Hadi bakalım.
Bir, iki.
Üç üç.
Anneanne!
Anne!
Anneanne!
Anne!
Geliyoruz kızlar. Bizi çağırıyorlar. Gel bakalım tatlım.
Hadi bakalım gidelim.
Kızlar.
Ne oldu?
Kızlar.
Yukarı gelin annem.
Kızlar. Cevap vermiyorlar.
Evet.
Ne yaptılar bize böyle?
Çok kötü oldu. Siz de bize yapmışsınız. Ödeştik, ödeştik, ödeştik.